Ebru Özkan 18 Kasım 1978 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. İlkokul eğitimini Ankara'da, ortaokul ve lise öğrenimini Nevşehir'de tamamladı. Lise öğrenimi sonrası İstanbul'a yerleşti. Üniversite eğitimine burslu bir öğrenci olarak Bilkent Üniversitesi'nde başladı. Daha sonra Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde devam etti ve buradan mezun oldu. Tiyatro eğitimine ilkokul düzeyinde başladı. İlk olarak Milli Piyango isimli bir oyun yazdı. Üniversite eğitimine devam ederken Gözyaşı Çetesi adlı dizide oyunculuğa başladı. Ayrıca modellik mesleğini icra etti. İlk sinema deneyimini Kabuslar Evi Bir Kış Masalı adlı korku türündeki sinema filminde Melisa karakterini canlandırarak yaşadı. 2009-2010 yılları arasında Orhan Kemal'in aynı adlı romanından uyarlanan Hanımın Çiftliği adlı dizide Halide karakterini canlandırdı. Faruk Teber'in yönetmenliğini yaptığı dizinin prodüksiyonu Gold Film tarafından gerçekleştirildi. Ebru Özkan, Mehmet Aslantuğ, Özgü Namal, Caner Cindoruk, Mehmet Çevik, Necip Memili, Hakan Boyav, Ali Düşen Kalkar ile beraber oynadı. İki sezondan oluşan dizi 70. bölümü ile final yaparak sona erdi. Yaklaşık 2 milyon Türk lirasına mal olan dizi Türk televizyon tarihinde o güne kadar çekilen en yüksek maliyetli yapımlardan biri oldu. Dizinin galası Adana'da yapıldı. 2009 yılında Kanal D'de yayına başlayan Hanımın Çiftliği dizisinde tanışıp aşık olduğu Caner Cindoruk ile 5 yıl birlikte yaşadı. 2012 yılında Caner Cindoruk ile birlikte rol aldığı Pandaların Hikayesi adlı tiyatro oyununda oynadı. 2014 yılında Paramparça adlı dizide Dilara karakterini canlandırdı. Drama türündeki televizyon dizisi 1 Aralık 2014 tarihinde yayınlanmaya başladı. 15 yıl önce aynı hastanede doğan ve yanlış ailelere verilen iki kız çocuğunun ve ailelerinin hayatı anlatıldı. Dizinin senaryosu Yıldız Tunç ve Derem Çıray tarafından yazıldı. Yönetmen koltuğunda Cevdet Mercan oturdu. Dizide Nurgül Yeşilçay, Erkan Petekkaya, Barış Falay, Mine Tugay ve Tolga Tekin ile başrolü paylaştı. 2015 yılında senaryosunu yazıp yönetmenliğini Özcan Alper'in yaptığı Rüzgarın Hatıraları adlı sinema filminde yer aldı. Filmde 1943'te Doğu Karadeniz üzerinden Sovyetler Birliği'ne gitmeye çalışan siyasi sürgün Ermeni gazeteci Aram'ın fiziksel ve zihinsel yolculuğu konu edildi. Film 52. Uluslararası Antalya Film Festivali'nde 3 dalda ödüle layık görüldü.
Filmde Onur Saylak, Tuğba Büyüküstün, Sofya, Murat Daltaban, Mustafa Uğurlu, Ebru Özkan, Menderes Samancılar, Nihat İleri gibi başarılı oyuncular yer aldı. Ebru Özkan 3 Haziran 2016 tarihinde oyuncu Ertan Saban ile evlendi. 2018 yılında yönetmenliğini Hilal Saral'ın yaptığı, senaryosunu Melek Gençoğlu'nun yazdığı Şahin Tepesi adlı dizide rol aldı. Dram türündeki dizide birbirlerinin hayatından çalan iki kadının hak ve güç savaşı konu edinildi. Bu savaşın ortasında kalan iki gencin aşkları için verdikleri mücadele ve bir ölümün ardındaki büyük sır işlendi. Dizide başrolleri Zerrin Tekindor, Ebru Özkan, Boran Kuzum, Aybüke Pusat, Murat Aygen, Esra Dermancıoğlu, Kaan Taşener, Leyla Tanlar ve Mustafa Mert Koç paylaştı. 2019-2021 yılları arasında Hekimoğlu dizisinde yer aldı. Komedi ve dram türündeki dizinin senaryosunu Banu Kiremitçi Bozkurt yazdı. Hekimoğlu Amerikan yapımı House MD dizisinden uyarlandı. Dizi çekimleri İstanbul'un Tuzla ilçesinde bulunan Okan Üniversitesi Hastanesi'nde gerçekleştirildi. Başrolleri Timuçin Esen, Okan Yalabık, Ebru Özkan, Kaan Yıldırım, Aytaç Şaşmaz paylaştı. Diziye Belçin Bilgin, Defne Samyeli gibi başarılı isimler konuk oyuncu olarak katıldı. Dizi 25 Mayıs 2021 tarihinde yayımlanan 51. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2020 yılında Türkler Geliyor Adaletin Kılıcı filminde yer aldı. Yönetmen koltuğunda Kamil Aydın oturdu. Senaryosu Mehmet Bozdağ ve Atilla Engin ikilisi tarafından kaleme alındı. Film 15. yüzyıl Balkan coğrafyasında Sırp Kralı Lazar'ın zulmünün önüne geçmek için zorlu bir mücadeleye girişen Fatih Sultan Mehmet'in seçkin savaşçı birliği Akıncıların hikayesini konu edindi. Filmde Emre Kıvılcım, Levent Özdilek, Ece Çeşmioğlu, Serdar Gökhan gibi isimler yer aldı. Şimdilerde ise Ebru Özkan Hakim dizisiyle izleyiciyle buluşmayı bekliyor. Your Honor uyarlaması olan Hakim dizisi şimdiden başarılı oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Dizinin senaryosunu Yılmaz Şahin uyarlıyor. Emmy ödüllü Bryan Cranston'ın başrolünde olduğu Your Honor'ın Türkiye versiyonunda başrolü usta oyuncu Erdal Beşikçioğlu üstleniyor. Limon Film imzalı dizide Ebru Özkan, İlayda Alişan, Burak Dakak gibi oyuncular da yer alıyor. Orijinal dizide oğlu bir trafik kazasına karışan ve birinin ölümüne sebep olan yargıcın oğlunu kurtarma çabası ve düştüğü ikilem anlatılıyordu. Dizinin yerli versiyonunda da bir hakimin aynı kaderi paylaşması bekleniyor.